on beşte içeride start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. Toplu sayılacak bir çıkış oldu. Liderliği sekiz numarada Recep'in oğlu aldı. Bir boy farklı öne geçti. Bariyer dibinden beş numarada Fırtına İbiş ikinciliğe girdi. Bu sayın bir boy kadar gerisinde dışta on üç numarada Gölgelim üçüncülükte. Dördüncülüğe bariyer dibinden on iki numarada Calibe yavrusu girdi ve safkanlar bu sırayla son sekiz yüze ilerliyor. sekiz numarada Recep'in oğlu kaçıyor. Fark bir buçuk boy. İkincilikte beş numarada Fırtına İbiş var. Bariyer dibinde on iki numarada Calibe yavrusu üçüncülükte. iki boy kadar geride on beş numarada Hesra Hanım. Daha sonra dışta on üç numarada Gölgelim. Daha sonra on dört numarada Göze Çarpan sırasıyla safkanlar son altı yüze ilerliyor. sekiz numarada Recep'in oğlu düzlüğe yaklaşılırken farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. on iki numarada Calibe yavrusu ikincilikte, iki boy kadar geride beş numarada Fırtına İbiş var. Safkanlar bu sırayla düzlüğe çıkmak üzereler. sekiz numarada Recep'in oğlu düzlüğe de iki buçuk üç boy farklı önde çıktı. on iki numarada Calibe yavrusu ikincilikte farkı azaltmaya çalışıyor rakibiyle. Daha geriden içeriden beş numarada Fırtına İbiş'in de atakları var fakat son iki yüze girildiğinde sekiz numarada Recep'in oğlu farkı beş altı boya kadar çıkardı. on iki numarada Calibe yavrusu ikincilikte son yüze girildiğinde altı yedi boy farklı öne çıkıyor. sekiz numarada Recep'in oğlu birinciliğe çok yakın. sekiz numarada Recep'in oğlu kazanıyor. İkincilik için beş numarada Fırtına İbiş ve on iki numarada Calibe yavrusu ikilisi potoyu birlikte geçtiler. on dört numarada Göze Çarpan dördüncü oldu. Beşincilik içinde on numarada Serhan Miro ve on beş numarada Hesra Hanım ikilisi potoyu birlikte geçtiler. sekiz numarada Recep'in oğlu Abdullah Çankaya ile kazandı.